Merhaba, ben uzman psikolog Bige Rüya Yıldız.
Merhabalar, ben de çocuk ve ergen psikoloğu Aysun Erol.
Bugün çocuklarda ve gençlerde takıntılar, yani obsesif kompulsif düşünceler üzerine konuşacağız. Aysun, öncelikle takıntı nedir ve nasıl ortaya çıkar? İstersen oradan başlayalım.
Ee, aslında takıntılar, yani sen de tabii yetişkin psikoloğu olarak e, sıkça çalıştığını biliyorum. E, zihnimize istem dışı gelen, tekrar edici ve rahatsız edici düşünceler ve dürtülerdir diyebiliriz. E, dürtü kısmını hatta kompulsiyon olarak da biliriz.
Hı hı.
O K B en çok halk arasında sanırım e, bilinen ismiyle ya da takıntı e, diyebiliriz.
Hı hı.
Tabii biz bunları artık çocuk ve gençlerde de e, sıkça çalışmaya başladığımız için bugün biraz bu konuya eğilelim istedik.
Vesvese de deniyor bu arada.
Evet, değil mi? Halk arasında vesvese <clears throat> hatta evet.
Evet, ama çocuklarda çok kullanılmıyor. Genelde yetişkinlerde kullanılıyor da o yüzden bence çocuklarda bu takıntının ne olduğunun anlaşılmasının da önemli olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Peki çocukluk döneminde gelişen takıntıların temelinde ne yatar?
Tabii biz burada temelde çözülmemiş, bilinç dışında çözülmemiş bir takım çatışmaların, bir takım anlaşılmamış duyguların bir kontrol biçimi olarak aslında karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Burayı çok iyi anlamak lazım. Yani yetişkinlerde de olduğu gibi çocuklarda da çok beklediğimiz bir şey ki zaten biz normal çocuk gelişim dönemlerinde de bir üç yaş arası hani bu tuvalet kontrolünü çocuklar sağlamaya çalıştıkları dönemde ilk bu takıntı e, tablosuyla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Ama işte bazen o döneme takılı kalan ve e, uzunca seneler bu zorlukla işte çocukluk dönemi, ergenlik döneminde de e, zorlanan bireyler olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
E, tabii burada nelerin bunda etken olduğunu biraz anlamak lazım. E, tabii aslında değil mi, takıntı çok kontrollü bir şey. Yani aslında bir şeyleri kontrol edebildiğiniz bir şey.
Hı hı.
İşte üç kere sayıyorsunuz ve bir rahatlama sağlıyorsunuz. İşte e, iki kere bir hareketi yapıyorsunuz ve orada bir e, değil mi, bir rahatlama, bir ferahlama hissediyorsunuz. Tabii ki tekrar ediyor ama buradaki mesele zaten e, takıntılar davranışlar üzerinde bir kontrol sağlıyor.
Hı hı.
Çocuk aslında kendi kontrol edemediği bastırılmış duygularını, korkularını, e, zorlandığı noktaları kontrol edebileceği bir alan yaratıyor. Bir içsel kontrol mekanizması gibi bunu kullanabiliyor aslına bakarsan.
Hı hı. Yani şimdi biz yetişkinlerde bunu sıklıkla görüyoruz ama çocuklarda bunun görülme sıklığının artmasının nedeni nedir?
Evet. Aslında bu e, görülme sıklığının artmasından ziyade hani daha bilinir oldu.
Hımm.
Önceden bunu çok aileler önemsemiyordu. Çünkü bilirsin hani obsesyonlar çok söze dayalıdır. İşte davranışsal açıdan da bazen bir takım sorunlar yaşatır ama hani biraz toplumda da şey var ya, çocuk o. Hani işte tuhaf tuhaf şeyler yapıyor, oyun oynuyor herhalde gibi algılandığı için.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi tabii daha bilinçli anne babalar bu e, tuhaflıkları daha iyi kavrayabiliyorlar ve sanırım bir sorun var diyebiliyorlar aslına bakarsan.
Hı hı.
Peki Aysun, e, bu çocukların belli dönemlerinde de oluyor ya, bu iki yaşında bir şeyleri sürekli dizmeye başlıyorlar.
Evet.
O, o döneme de takıntı diyebilir miyiz?
İşte o sağlıklı olan kısım.
Hı hı.
Zaten biraz o düzene koyma, çünkü çocuk ilk kendi özerkliğini kazanıyor ve kontrol algısını geliştiriyor. Yani iki yaşında çocuk büyüdüğü için artık ben de bir şeyleri kontrol edebilirim, ben de bir bireyim.
Hı hı.
Özerklik dönemi zaten bir üç yaş arası biliyorsun, temel özerklik.
Hı hı.
Orada çocuk kendinde bulduğu bu kontrol gücünü, e, birçok şeye yansıtabiliyor. İşte bir şeyleri sıralara dizmek, işte ne bileyim, e, belli renklere göre giyinmek, işte şeyi çok duyuyoruz değil mi?
Hı hı.
İşte çorabı, işte hep aynı çorabı giymek istemek, hep aynı tişörtü giymek istemek. Oralarda biz bunu doğal karşılıyoruz ama bu artık üç yaşına geçmesine rağmen hala devam eden bir şeyse burada tabii bir takıntı durumundan söz edebiliriz açıkçası.
Hı hı.
Burada tabii biraz şeye de bir değinmek isterim diye sen diğer soruna geçmeden önce. Ee, neden oluyor?
Hı hı.
Hani ileriki dönemlerde bu normal kısmıydı. Bir de bunun ileriki kısımları var. Burada tabii hani neden üç yaşından sonra çocuk hala buralarda? Ee, şunu biliyoruz aslında. Çocuklar, e, bazen bilinç dışı süreçlerinde bir takım suçluluk hislerine kapılabiliyor. Burada tabii kendi bilinç dışı suçluluk duygularının birçok gerekçesi olabiliyor. Bazen anne babayla ilgili zorluklar, onlarla iletişimde, e, özellikle sıkça sorun yaşayan çocuklardan bahsediyorum.
Hı hı.
Aileleri tarafından suçlanabiliyor, işte kötü çocuk olarak adlandırılabiliyor. İşte bu suçlulukla baş etmek için bazen bu takıntı davranışının çok sık, e, süre geldiğini görebiliyoruz. Mesela değil mi işte, e, çok sık el yıkayan çocuklar sanki böyle bir şey kirli de, e, onu elinden çıkarıp atmak istermişçesine bir, e, davranış.
Hı hı.
Sanki böyle ellerini yıkasa o suçluluktan kurtulacakmış gibi bir hissiyat olabiliyor.
Hı hı.
E, ya da bazen çocuk bir şeylerden korkuyor. Ama o korkuyu kontrol edemiyor. Mesela karanlıktan korkuyor. Ama karanlık kontrol edilebilir bir şey olmadığı için orada bir takıntı geliştirerek o korkuyu, o karanlık korkusunu kontrol edebildiğine dair bir içsel hissiyat yaşıyor.
Hı hı.
Ve böylece bir rahatlama sağlıyor. Çünkü karanlığı kontrol edemez ama işte, e, atıyorum elindeki şeyi üç kez çevirebilir. Hani bu da onda bir kontrol hissi yaratıyor.
Hı hı.
Ee, bir başka şey daha ergenlik döneminde mesela denk geldiğimiz cinsel dürtüler. Mesela ergenlikte çok, e, bekleriz tekrar takıntıların canlanmasını. Çünkü neden? Ergenliğin içinde cinsel dürtüler değil mi? İlk kez böyle o büyümenin etkisiyle getirdikleri bir takım, e, daha önceden hiç hissetmedikleri bir takım şeyleri gençler hissedebiliyor. Bazen bunlar onlara yüklü gelir.
Hı hı.
Sanki böyle o cinsel dürtüleri hissetmek kirliymiş gibi, kötüymüş gibi, o kötü düşüncelere kapılmış gibi. Özellikle agresif dönemdir aynı zamanda ergenlik. Sanki böyle davranarak o e, duygulardan da arınmak, işte o cinsel dürtülerden de kurtulmak ya da işte, e, yaptıkları ya da yapmak istedikleri kötü şeyleri de kontrol ediyorlarmış gibi bir, e, mekanizma içerisine girebiliyorlar açıkçası. Hani bunları da eklemek istedim açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Evet, duygularıyla baş etmek için de çokça kullandıklarını yetişkinlerde de görüyoruz biz çoğunlukla.
Değil mi? Çünkü duygusal regülasyon sağlıyor.
Hı hı.
Hatta şeyi de çok görüyoruz. Belki yetişkinlikte sen daha sık görüyorsundur. Mükemmeliyetçi çocuklar. Ee, özellikle her şeyi kontrol etmek isteyen, kendi düzenini getirmek isteyen, onun dışında tehlike algısı çok yüksek olan çocuklarda da gene takıntı, özellikle ergenlikte, e, ki ilkokul dönemlerinde de denk geliyor biliyoruz bunu ama hani ergenlikte daha yoğun geliyoruz.
Hı hı.
Ee, böyle bir kontrolcülükten kaynaklı da bir takıntı durumu gerçekleşebiliyor.
Peki Aysun, çocuklarda ve gençlerde bu takıntı davranışlarını azaltmak için nasıl bir yol izlememizi önerirsin?
Yani burada tabii ki aileler hani bunları tuhaf bulacakları için işte az önce de anlattım, iki kere bir şey açıp kapatmak, üç kere bir yerden zıplamak ya da işte o çoraba takılı kalmak, aileler o davranışa takılı kalıyor.
Hı hı.
Diyor ki yani, yani ne olacak, kırmızı çorabını giy işte, maviyi çıkart, yani ne olabilir?
Hı hı.
Ne olabilir de bu kadar yoğun tepki veriyorsun? Orada mesele o değil, o çorap değil. Çocuk orada ne anlatmaya çalışıyor? Buna takılarak. Yaşadığı yoğun, agresif bir dürtü mü var? Bir şeylere mi kızgın? Ya da bir şeylerden dolayı suçluluk mu hissediyor?
Hı hı.
Çocuk kendini değersiz mi hissediyor ya da çok yoğun bir stres altında mı? Önce bir anlamak gerekiyor. Yargılamadan, sorgulamadan bir dinlemek, anlamak. Küçük yaş çocukları çok anlatamıyor bunu ama büyük yaş çocuklara daha rahat konuşulabilir.
Hı hı.
Ee, bu kısım önemli. Gençlerle, özellikle ergenlik döneminde bu türden davranışlar geliştiren gençlerle aileler şeyi konuşabilir. Hani şu sıra nasıl hissediyorsun? Seni böyle, e, kötü hissettiren şeyler var mı? Suçlu hissettiren ya da yetersiz hissettiren, yetersizlik çok oluyor çünkü işte bedensel kaygılar, akademik kaygılar, sosyal kaygılar hepsi tetikleyebilir. Buraları, e, çok iyi konuşmak, e, gerekiyor aslında ve nedenini bulmak.
Hı hı.
Bazen bu neden bulunmuyor. <laughs> Çoğu zaman hatta diyeyim. E, zaten biz uzmanlar bunun için varız. Hani böyle süreçler zaten bu çocukları kapsıyor. E, ve ailelere de bu noktada bir, e, yol haritası çizebiliyor. E, ama hani evde neler yapılabilir belki ona değinebiliriz. Bu ritüellere biraz böyle aşamalı yaklaşmak ve çocuğun keyif aldığı anları biraz arttırmak gerekiyor.
Hı hı.
Nedir bu kısım? Mesela, e, ritüeller konusunda çocuk bir davranışa sürekli olarak yoğun bir çaba harcıyorsa ufak ufak azaltmaya çalışmak ve bunun yerine neşeli, keyifli bir şeyler eklemek.
Hı hı.
Çocuk evde bütün gün oturup bilgisayar başında eğlenmeye çalışıyorsa belki biraz hareket etmeye ihtiyacı var. Çünkü biliyoruz ki o hareket, o devinim, o keyifli anlar takıntıyı otomatikman azaltan şeyler. O yüzden çocuğumun neşesi nasıl, neşeli bir çocuk mu, değil mi?
Hı hı.
Bunları çok iyi saptamak önemli. O yüzden hani davranışa yönelmek yerine davranışın altında yatan sebepleri anlamak çok çok daha kıymetli. E, tabii ki hani son noktada, e, bunlar da işe yaramıyorsa mutlaka bir destek alınması çok çok kıymetli.
Hı hı.
Ee, çok teşekkür ederiz Aysun. Özellikle bu yargılamama kısmını ebeveynler nasıl hallederler bilmiyorum.
Evet, çok zor bir şey çünkü işte bir yere gidiyorsunuz ve çocuğunuz o çorabı arıyor evin içerisinde hani ve çıkmanız lazım.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
Çok zor. Ee, ama hani belki daha sakin bir zamanda konuşmak e, daha iyi olacaktır tahmin ediyorum.
Ya ben şeyi de düşünüyorum. Onlar yargılamamaya başladıkça kendilerini de yargılamayı azaltacakları için aslında onlar için de güzel bir adım olabilir tabii.
Evet. Evet, kesinlikle katılıyorum sana. Sen tabii anne ve babalarla e, yetişkin terapilerinde çalıştığın için çok daha iyi biliyorsundur diye düşünüyorum.
Hı hı. Teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet oldu. Çok aydınlatıcı oldu. Ee, o zaman inşallah tekrar görüşmek üzere diyelim.
Ben teşekkür ederim. Tekrar görüşürüz. Sorularınız da olursa gene yorumlar kutucuğuna istediklerinizi yazabilirsiniz. Biz elimizden geldiğince, uzmanlarımız yanıtlıyor bu arada, hani herkesin aklında olsun.
Hı hı.
Elimizden geldiğince yanıt vermeye çalışacağız.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.